Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayız. Bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere Honda City 2007 model 1.4 aracı yüzeysel de olarak tanıtmaya çalışacağımız bir video olacak. Yanımda değer verdiğim, sevdiğim otobilmece Yücel abimle beraber. Kimin aracı Yücel abi?
Aracımız bizim yardımcı elemanımız var.
Ablamızın.
Gülümser.
Gülümser ablamıza ait.
Gülümser arkadaşımızın arabası.
Kaçtan beri kullanıyordunuz? 15 demiş. Sonu, evet.
2015'ten beri. Evet.
100 kaç bindeydi araba ona?
100, 150 bin? Kaç? 155 bin kilometrede.
Aracın içi biraz dar olmasına rağmen gördüğüm kadarıyla. Gerçi bir bayanların genel şeyi önde kullanma adeti.
Aha. Tabii. Geniş. Evet. İçi geniş. Arka tarafı biraz da geniş.
Biraz dar gel. Civic'e göre biraz dar.
Evet. Evet, evet.
Civic'e göre biraz dar.
Hı hı.
Şurada
Ama arka tarafı geniş esas.
kilometre şeyden yazıyor herhalde. Kontağı açınca yazacak.
Kontağı açınca yazıyor. Açalım mı kontağını?
He? Fark etmez. Sırf benzinli. Şurada ön kaputu açma.
Ön kaputu açalım.
Evet.
Ön kaputu açalım. Arka bagaj,
Manuel vitesi, bagaj, depo.
depo. Bagajı da açtık.
Aynen. 4 cam otomatik, elektrikli ayna.
4 cam otomatik. Elektrikli ayna.
Multimedya sonradan takılma büyük ihtimalle.
Takılmış. Evet.
Ayna biraz kötü durumda gördüğüm kadarıyla.
Evet, ayna bayağı şey olmuş.
Arkadaki diz baş mesafesi abi gel otur istersen bir
Gayet iyi. Arkadaki diz baş.
Baya baya hem de önüne de çekmiş.
Evet. Öne de çekince bayağı bir boşluk var. Gördüğün gibi bak.
Ki Yücel abi de benim gibi yapılı bir yapıya sahip.
Yapılıyor. Boyum 1.76. Yani bayağı iyi.
Hı hı.
Diz mesafesi de iyi. Tamam, benim boyuma göre şey yaptığım zaman tabii
Abla önde kullandığı için.
Aynen. Ben yaklaştırıyorum.
yani ben kullanıyorsam şuraya kadar falan getiririm.
Aynen.
O yine de o zaman bayağı bir 10 santim boşluk kalacak diz mesafesi olarak da.
Evet abi. Bir bagajını da bakalım.
İçi gayet geniş.
Gel.
4 kişilik bir aile için ideal yani.
Aynen güzel. Bunun da depo kapağı solda.
Depo kapağı, araç orijinal benzinli, LPG görmemiş.
LPG yok.
Evet.
Şeyden açılıyor, oradan açılıyor abi.
İçeriden mi açılıyor o da? Doğru. Göstermiştik demin. Depo kapağımızı da açtık.
Burayı böyle.
Her şeyi çalıştığında. Kliması yok sanırım bu aracın.
Klima yok mu?
Kliması yok.
Bir de abi bunlarda tek bir sıkıntıyı ben sana söyleyeyim. Bak benim bagajı da aç bak, ben sana bir şey göstereceğim.
Hı hı.
Şu U demir. Bir valiz maliz koyduğunda engel oluyor.
Evet. Engel oluyor. Evet. O yüzden buralarında amortisör olan bagajlar daha uygun, daha kullanışlı.
Bak mesela benim, evet bak mesela benimkini aç bak.
Bunda amortisör var mesela.
Dur bende anahtar. Dur bekle.
Hı.
Bak onu ayrı bir video şeklinde de çeksek olur aslında. Bak mesela şurada evet amortisör olayı ve burada önün bagaja bir şey koyduğunda engel olmuyor.
Burada amortisör olayı var. Evet, burada hiçbir şey engel olacak bir aparat yok.
Hı hı. Yok evet.
Çünkü amortisörler dışarıda.
Aynen.
O yüzden bir avantaj. Burada ise mesela Renault Taliant'larda bile hala bu şekilde.
Bırak Renault'u şeyde Volkswagen Passat'larda, Jetta'larda var mı bilmiyorum.
Hı hı.
Passat'ların birçoğunda bu L bagaj var.
Bu L bagaj var.
Hatta BMW, Mercedes, Alman gruplarının hepsi.
Taliant'ı niye örnek verdim? 2024 yılı, 2023 yılında bile hala üretilen bir otomobil ve yeni çıktı piyasaya.
BMW'de de var, Volkswagen'de de var.
Onda bile var. Mesela Alfa Romeo'larda bu şekil amortisör.
Amortisör.
Benim 155 30 yaşında araba amortisör bu şekilde.
Evet.
Kaldı ki o 535 litre bagaja hakim bir araç. 155'in bagajı 156'ya göre çok daha büyük.
30 yaşında bir araç. Aynen.
O açıdan kullanışlılık açısından da daha iyi. Bu tabii ki B segmenti bir otomobilin bagajı.
B, ha evet B.
Ona göre hesaplamak lazım.
Aynen.
Bu yani bildiğimiz Honda Civic'in basitleştirilmiş hali ve sedan hali.
Plaka lambalığımız.
Avantajı ise aileye daha uygun. Arkada iki kişi rahat oturur, seyahat eder.
Bir de şu olay çok kötü. Alfalarda da var ya.
Hı hı.
Örneğin mesela bir şeyde direkt kısa devre durumunda vesairede yanlış yanmalar vesaireler olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Bunlar oluşabiliyor. Evet. Ama Alfa'da 156'ların elektriksel sistemi bu aradan geçiyor.
Hayır, buradan.
Buradan mı geliyor?
Buradan.
Ha, ona dikkat etmedim bak.
Buradan.
Benim 155'in bütün arka stop sistemi buradan geçiyor, evet.
156'ların burada. Buradan.
Ama şuraya ait olanlar, evet, şu dış tarafa ait olanlar buradan geçiyor diye biliyorum onları.
Şuradan giriyor. Şuradan giriyor. Ha. Evet.
Bagaja ait olanlar plaka aydınlatması dahil buradan, evet.
Örneğin mesela şeyde bu bir tane daha bizim WhatsApp grubunda Ercüment var.
Evet.
Kadının birinin midesini bulandırdı. Arabayı sattırttırdı ona. Düşünebiliyor musun?
Sattırttırdı.
Evet.
Bu
Sırf xenon far tesisatını, şase kablosunu çektiler diye, ilave kablolar var diye.
var diye ondan dolayı midesini bunalttı ve arabayı sattırttı diyorsun.
Aynen. Aynen.
O doğrudur yani. Evet, aracımız bu şekilde. Şimdi motor kısmına geçelim.
Aynen.
Değil mi? Ben de sizinle birlikte bu arabayı keşfediyorum. Hondacı değilim yani. Ama Honda...
Ben sanki var mıyım? Yokum.
Efendim?
Sanki ben Hondacı mıyım? Değilim ben de.
Evet. Ama Hondacı şeyimiz çok fazla.
Honda hayat onda ama ya.
Honda hayat Honda dediğin gibi. Evet, bu şekilde sağa doğru ittiriyoruz ve kaldırıyoruz.
Aynen.
Tamam, süper.
Bak amortisör yok.
Normal.
Motor o kadar temizmiş ki abla.
Gerçekten mi?
Çok temiz.
Ya,
<laughs>
Acaba şuraya mı?
evet oraya.
Şurayı da olabilir.
O boşluğa girdiler.
Dur hayır.
Oraya oraya. Diyebiliyorum.
Oraya mı şuraya mı? Şu.
Oraya mı diye düşünüyorsun? Dur bakayım, dur bakayım.
Şu karşısı da olabilir.
Heh.
Dur.
Şuradan 4, orası değil, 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 değil. Burası.
Orası mı?
Evet, burada ok var.
Evet.
Allah'ım nelerle uğraşıyoruz ya.
Evet. Sanırım bu şekil.
Evet. Motorumuz bu şekilde. Biraz aynen sırada 4 silindir.
4 silindir. Hava filtremiz. Orijinal benzin. Gördüğünüz gibi LPG tesisatı yok.
LPG tesisatı yok.
Bu arabanın motorunu ilk kez kaputunu açıyorum. İlk kez arabayı burada sizinle birlikte canlı bir şekilde keşfediyorum. Ve bu arabada triger kayışı yok.
Zincirli.
Zincirli. O da büyük bir avantaj. Yani kayış değiştirme derdi yok.
Yalnız önden öyle kazası yok gördüğüm kadarıyla.
Temiz, gayet temiz bir araba. Kazası yok bu arabanın. Bu arabanın bir kazası olduğunu zannetmiyorum. Bütün puntaları, çentikleri, her şeyi yerli yerinde.
Bir şurada biraz şey oldu ama kılıf sacında şurada. Haypodye'de. Altta ha bak o değil. Küçük değil. Şurası. Ha evet. Ha orada biraz alengirlik gördüm ama o öyle de olabilir. Emin değilim.
Orijinalinden öyle olma ihtimali yüksek. Karşı tarafta da aynı görünüyor.
Aynen. Yalnız eksiklerine gelecek olursak kaput amortisörünün olmaması, bagaj amortisörünün olmaması, kapaklı jant oluşu,
Şurayı diyorsun sen. Evet. Jant kapaklı. Yani bu basic modeli ama evet, baz versiyonu.
baz versiyonu. Ama şu nikelaj da ayrı bir hava katmış yani gösteriş açısından.
Motorumuz bak direkt enjeksiyon bir motor. IDS. Yani bu direkt enjeksiyon demek.
Hı hı.
Direkt enjeksiyon olmasının büyük bir avantajı var. Benzin ekonomisi.
Abla bak genelde bize soruyorlar. Satılık mı değil mi? Ona göre baştan söyle. Satılıksa satarız, satmıyorsan da kesinlikle satılık değil, rahatsız etmeyin de.
<laughs> Rahatsız etmeyin demeyelim de arabam çok temiz olduğu için ben çok memnunum, satmayı düşünmüyorum diyelim.
Evet, şu anda satmayı düşünmüyorum.
<laughs> Abla hiç iyi değilim diyorsun ama çatır çatır konuşuyorsun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İlk defa oluyor böyle bir şey ama
Bu direkt enjeksiyon Honda'ların
çok temiz, otomatik olursa belki olabilir.
otomatik, az kilometreli, benzin.
Bayandan olursa.
Tabii çünkü
Aynen.
<laughs>
bayandan, nasıl bayandan, şimdiki sahibi bayan ama bundan önceki sahibi de bayanmış.
Bir de bayanmış, hemşire.
Hemşireymiş.
Ben ondan daha fazla kullandım.
Evet, yani aldıklarında 80 bin kilometredeymiş. Şu anda araba 150 küsür bin kilometrede.
Bayağı bir yol yapmış yani.
Evet, 5 yılda güzel yol yapılmış.
Sağlam yolu yapılmış hem de.
Evet, yani bu da arabanın sürekli her gün kullanıldığını, periyodik olarak bakımlarının da yapıldığını gösterir. Çünkü sürekli her gün arabayı kullanıyorsanız bir şekilde
Abi bir şey dikkatimi çekti.
Dört lastiği yeni değişti, şimdi bakıma girdi.
Bir şey dikkatimi çekti.
bakıma girecek.
Abla kim çatlasın burada?
Çatlağı yazmış. Çatla yazmış yani.
Burada da bizim sağ olsun şeyi taktı.
Otomobil tutkunları reklamımız da burada.
Reklamınızı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şeyi kapat istersen abi.
Kaputumuzu kapatalım. Yani bu aracın da az yakmasının büyük sebebinden biri de direkt enjeksiyon oluşu.
Videomuzu
Normal 1.4 16 süper bir araç bundan daha fazla yakar.
Abla istersen iç düğmelerini sen tanıt. Hangi düğme ne işe yarıyor?
Şu şekilde.
Tamam.
Tozlu garajın motorlarından daha temiz şimdi. Sen boşu boşuna öyle söyledin ama çok temiz mok temiz diye.
Aynen.
Tozlu yerde kullanılıyor araç. Söke, şu bu vesaire.
Geç istersen içine abla.
Normal yani. Ama tozlu garajdaki araçlardan çok daha temiz.
Aynen.
Sürekli kullanıldığı belli.
Evet abla.
Anahtar.
Şimdi araç sahibine söz verelim.
Şöyle anahtarı takdim edeyim size. Anahtarla çalışması gereken şeyler vardır.
Abla.
Hı.
Bir bayanın manuel vites kullanması, hele hele bir de sedan manuel kullanması enteresan.
Efendim. Size tuhaf geldi ama ben en az bir erkek kadar güzel kullanabiliyorum.
Zaten belli yani şey olarak. Şeytan kulağına kurşun.
Böyle.
Kilometremiz 153 241. Ekran sonradan takılma. Analog klima var.
Aynen. Evet.
İki tane mi?
Klima var mı?
Var.
Var var.
Klima varmış ya. Bak ben yanlış söylemişim.
Güzel klima.
Var var. Olmamasının mümkünatı yok. Çift torpido var galiba.
Evet.
Orada ve öbür tarafta. Evet.
Evet.
Şurada tavanda şeyler. Evet abla arabayla ilgili söylemek istediklerim var mı?
Çok memnunum arabamdan.
He?
Bu kadar. <laughs>
<laughs>
Kullanışlılık açısından nasıl? Siz şimdi 4 kişisiniz ailede değil mi?
Yakıt tüketimi vesaire.
Aynen.
Mesela bir uzun yola bir yere çıktığınızda.
Çok rahat gittik. Kızımı üniversiteye gittik, yerleştirdik.
Evet.
Bayağı ilk yerleştirmemiz olduğu için çok büyük eşyalarla gittik.
Gittiniz. Evet.
Bagajı çok geniş. Gördüğünüz gibi.
Evet, evet.
Belki şu an çok dolu ama.
Bagajı arabanın segmentine göre çok iyi.
B
Aynen.
Bagaj büyüklüğü.
segment bir araca göre çok çok iyi.
Evet.
Evet. Hı hı.
Çünkü içinde bir sürü malzeme olmasına rağmen o kadar malzemenin o bagaja sığması güzel bir şey yani.
Evet. Biz çok rahat gidip geldik yani.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız abla ben sana bir şey söyleyeyim. Fazla böyle önde kullanma can sağlığı için.
Ya ayaklarım daha rahat.
Peki mesela debriyaja basın. Debriyaja basın sonuna kadar. Evet. Demek ki bu uzaklıkta olmanız lazım.
Evet, normalde bu pozisyonda olması lazım. Çünkü neden biliyor musun abla?
O zaman şöyle mi yapsam?
Abla
Tabii direksiyonun da ayarını.
Böyle daha.
neden biliyor musun?
Hı hı.
Allah muhafaza bir kaza durumunda.
Evet.
Çünkü şöyle durduğunda direkt şu kısmınızı, bileklerinizi patlatırsınız.
Ya.
Her ne kadar emniyet kemerini takıyor olsanız bile.
Ve göğüs kafesinizi kırarsınız.
Aynen.
Evet, evet.
Allah korusun. Öyle daha rahat ettiğim için ben şey yapmıştım ama bilmiyordum.
Ve evet, olabilir. Ama sürüş pozisyonunuzu ayağınızı debriyaja tam bastığınız şekilde kalça kısmınız tam arabanın sırtına tam
Evet.
Ama yaklaştırabilirim belki.
oturuyorsa tamam demektir.
Aynen.
O zaman tamam demektir. İdeal pozisyon bu.
Aynen.
Öbür türlü çok ciddi.
Çok ileride kullandığınız zaman belki daha rahat hissedeceksiniz kendinizi sürüş pozisyonu olarak, öyle alışmışsınız ama o zaman da Özsen'in de dediği gibi herhangi bir şekilde kaza olduğunda her ne kadar emniyet kemeriniz takılı olsa bile göğüs kısmı yukarısı, baş kısmı vesaire ön taraftaki cama bile
Evet. Böyle böyle daha iyi.
Çünkü bak abla, şu airbag açıldığında çok şiddetli bir şekilde açılıyor.
çarpma imkanı daha yüksek. Evet, evet, Allah korusun.
Hı hı.
O yüzden
Ve
İnşallah yaşamayız tabii de yani.
belli bir mesafeniz olması lazım direksiyonla aranızda.
Aynen. Doğru. Onu hiç düşünmemiştim.
Hı hı. Evet, evet.
Yani onu kırılma kırılma ama
Yok yok. Doğruyu söylüyorsunuz. Tabii bilinçli değildim o konuda yani.
Sürüş pozisyonunuzu da ideal bir şekilde şu anki konum şeklinde
Evet, o iyi.
örneğin bazıları var
alışıncaya kadar
Yok, iyiymiş
tam ki
alışıncaya kadar
yani rahat aslında.
senin ablanınki gene iyiydi ama bazıları var iyice yapıştırıyor yani şey kısmında ve o hakikaten büyük bir tehlike yani.
tabii. O çok kötü. O evet.
Ne bilek kalır, ne kol kalır, ne
Evet.
Doğru.
Bu mesela ideal sürüş pozisyonu şu anda.
kaburgalar kalır. Aynen.
Şu an.
Şu anki pozisyon iyi.
Örneğin bak ben mesela koltuğu yatırırım. Ona göre ayağım ki benim manuel bile olsa benim için fark etmiyor.
Hı hı.
Siz daha profesyonelsiniz de tabii bana göre de ben
Profesyonellik değil yani, sağlık açısından.
temkinliyim falan öyle.
Evet.
Yani birçok kişi bunu artistlik amaçlı şey yapıyor sizin gibi ama değil. Değil.
Yo artistik değil tabii de ne bileyim ben öyle alıştım diye belki de öyle devam ettim işte.
Abla videomuza renk kattığın için, destek verdiğin için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bir hatam olduysa affola.
Yok yok. İlk kez olmasına rağmen
Bir
Aynen.
süperdin.
gaz ver, bir gaz ver, gaz sesi duyalım. Hafif bir daha gaz ver yenge. Bir daha. Oley. Süper. Gaz sesimiz de böyle yani. Egzozumuz orijinal. Evet.
Her şey orijinal.
<laughs> Her şey orijinal.
Evet, şimdi videoyu bitirelim.
Tamam.
Gel istersen abla şey yap, kapat.
Süper. Süper.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür eder. Ablamıza tekrardan çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Destek verdiği için.
Hepinize iyi günler.
Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Ciao.